Sayın Abdülcabbar Keleş, Sayın Nevzat Yalçın'a ve değerli ekip arkadaşları, yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört Pazar günü gerçekleştireceğiniz İstanbul Tuzla ve İstanbul Gazi Osman Paşa ilçe kongrelerinizi en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Bu önemli etkinliğin, partimizin hedeflerine ulaşmasında yeni bir başlangıç ve güçlü bir adım olmasını diliyorum. Başkanlığınızda yürütülecek çalışmaların başarılı ve verimli geçmesini temenni ediyor, sizlere ve tüm ekibinize görevlerinizde kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Yeni Yüzyıl Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan.
Bayrağımız elimizde, biz geliyoruz biz. Bayrağımız elimizde, biz geliyoruz biz. Milli marş var dilimizde, biz geliyoruz biz.